Efendim benim efendim, benim bu derdime derman efendim.
Ablam şeker çeksin diye bak basıyor mu?
Hayır, sana demedim. Hayır, hayır, sana demiyorum. Efendim efendim benim efendim.
Bugün önemli halk ozanlarımızdan biri olan Ali Ekber Çiçek'i on dokuzuncu ölüm yıl dönümünde mezarı başında anmak üzere toplanmış bulunmaktayız.
Bizleri ezgileriyle birbirimize bağlayan o eşsiz sanatıyla Ali Ekber Çiçek'i daima yaşatacağız. Büyük ozanın türküleri dilimizden düşmeyecek. Kalbimizde yaşamaya devam edecektir.
Ali Ekbercan senden geldi, sana döndü. Ona rahmet kapılarını aç, keremine bağışla, ihsanına bağışla. Sevginle, merhametinle, inayetinle bu canımızı kucakla ya Rabbi. Ya İmam Hüseyin'in nuru hakkı hürmetine ya Rabbi. Ya Rabbi, Çanakkale'den günümüze kadar olan, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerin ruhları için, burada bulunan ama bulunmayıp da gönülleriyle aramızda olanların da hanelerinden hakka yürümüş ruhlar için bir Fatiha okuyalım. Allah'ın adıyla, esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla.
Yapabiliriz.
Ee, Yani on dokuzuncu yıl, on dokuzuncu gün gibi bana. Ee, hala acım taptaze ama iyi ki dostlarıyla babamın hep söylediği ektiğimizi biçiyoruz sözüyle gerçek, ger-, gerçekleri görüyoruz burada. Sevenleri, dostları hep buradalar. Her an buradalar. Sadece anma zamanlarında değil zaten. Gerçekten o coşkuyla, e, gel, geldiğimde, gördüğümde hepsi, e, aile saymışlar babamı. E, öyle sevmişler yürekten. Babamın onları sevdiği gibi. Babam da çünkü hiçbir zaman kimseyi kimseden ayırmadan, oralı buralı hiç düşünmeden insanı severdi babam, canlıyı severdi. Ee, Yaradan'ın parçası çünkü onlar derdi. Ağacı severdi, çiçeği severdi. O yüzden bütün sevdikleri burada. Ee, ben de onlarla beraberiz. Ben tek çocuğum belki ama o kadar çok kardeşim, ablam, teyzem, dayım, abim o kadar çok var ki.
Ee, acımızı paylaşıyoruz. Ne diyebilirim ki? Zor, çok zor. on dokuzuncu yıl olmasına rağmen o acı gittikçe derinleşiyor, gittikçe derinleşiyor. Tarifi imkansız hale geliyor.
Bugün Ali Ekber Çiçek'i, o büyük insanı, büyük ozanı, gönül insanını, Yunus Emre gönüllü insanı aramızdan ayrılışının on dokuzuncu yılı. Ancak Ali Ekber Çiçek'i yalnızca türkülerle anlatmak, anmak çok eksik kalır. Ali Ekber Çiçek çok evrensel, dünyanın bütün halklarını kardeş bilmiş, çok yüce gönüllü bir insandı. Her milletin gözyaşının aynı olduğunu söylerdi sürekli. Herkesin derdinin aynı olduğunu söyler, derdim çoktur hangisine yanayım demişti onun için. Vay dünya dünya derken de işte dünyanın kalıcı bir yer olmadığını, ancak Ali Ekber Çiçek eserleriyle ebediyete kadar bu halkın gönlünde, dilinde zikredilecek. Evren onu zikredecek. Çünkü çok büyük emeği geçmiş. Yalnızca türkülerle anmak gerçekten çok eksik kalır. Ali Ekber Çiçek bir gönül insanıdır. Evrensel bir gönül insanıdır. Bir Yunus Emre'dir o. O bayrağı hiç bozmadan, binlerce yıllık türküleri hiç bozmadan bugüne getirmiş. Ana kaynağından tertemiz su bizlere vermiş ve biz burada onu on dokuzuncu yılda da anıyoruz. Sağ olsun.